Evet, yön ver. Evet Ünal Bey. Bu başka bir yerimiz abi. Evet, başka bir yerimiz abi. Evet. Evet abi, girdim abi. Boşluğa girdim abi. Yürüyorum abi. Yürüyorum abi. Yürüyorum abi. Yürüyorum abi. Ve bitti abi. Burada bitiyor abi. Burası boşluğumuz. Şuradan tekrar ortaya geliyorum abi. Ortadan yürüyorum abi. Yürüyorum abi. Yürüyorum abi. Yürüyorum abi. Önüme elma geldi. Yürüdüm. Ve bitti abi. Bu da Ünal Bey 4 4 metre. Abi burada sana şunu göstereceğim abi. Şimdi alıyorum. Alıyorum. Evet abi, buradan girdik. Buradan girdik. Ve burada bitti abi. Burası bir tünel abi. Bu tünelimizin içinden yürüyorum abi şimdi. İçinden yürüyorum abi. İçinden yürüyorum. Tünelimizin içinden yürüyorum abi. Tünelimizin içinden yürüyorum. Tünelin içerisinden yürüyorum abi. Tünelin içerisinden yürüyorum abi. Tünelin içerisinden. Abi tünelimiz o dediğim 14 metreye bağlanıyor abi burası. Ve şu şekilde döndüğüm zaman 1 metre sonra tünelden çıkmış oluyorum abi. Tekrar giriyorum abi. Bu şekilde tünel ve burada bitiyor ve bağlantısı tekrar bu şeyin içerisinde abi. 14 metreye bağlanıyor abi. Tamam.